13-15 Ocak tarihleri arasında Ayvalık Belediyesi, Ayvalık Ticaret Odası, Ayvalık Kent Konseyi ve Ayvalık Turizm Geliştirme Birliği Koordinatörlüğünde, Cunda Uygulama Oteli'nde gerçekleştirilen AYVALIK Vizyonu Çalıştayı'nda, kent ve yaşam kültürü, turizm ve sürdürülebilirlik, doğal ve kültürel miras ve gastronomi, ölmez ağaç ve Ayvalık mutfağı başlıklarında yapılan sunumların ardından katılımcılar Çalıştay'ın son gününde Çalıştay Kültür Yürüyüş Turu'na katıldı. Gezide rehber olarak Hakan Dinç, Damien Dessane ve yerel tarihçi Taylan Köken belirlenen noktalarda bilgilendirme yaptı. Gezi, Doktor Fazıl Doğan'ın özel hastanesinde başlayıp, bu binanın hemen yakınında bulunan Yalı Pansiyon ve Orhan Peker'in ömrünün son yıllarını geçirdiği yalının tanıtımıyla devam etti. Gezi, daha sonra Ayvalık tarihinde Fransa ve Almanya konsolosluğu olarak anılan Bonjour Pansiyon önünde verilen bilgilerle devam etti. Sırasıyla Ayvalık Taksiyarhis Müzesi, Saatli Cami, Çınarlı Cami dolaşılarak bu yapılar hakkında bilgiler paylaşıldı. Palabahçe semtinin önemli mekanı, Şeytan'ın Kahvesi'nde mola verildi ve konuklara çay ve kaynar ikram edildi. Konuklara Zafer Sokak'ta bulunan Askev binası tanıtıldı, daha sonra Hayrettin Paşa Camii ve Ayvalık Ayazması'na geçilerek gezi sonlandırıldı. Rehberler farklı bilgileri ve katılımcılar tarafından sorulan soruları cevaplandırdı. Kültür turuna yaklaşık 50 kişilik bir grup katıldı. Ayvalık kültürel mirasına yönelik bu gezi katılımcılar tarafından büyük bir beğeni, hayranlık ve memnuniyetle karşılandı.